Evet, sıfırcı Moody's Türkiye ekonomisini övdü. Ee, dün de burada biraz bahsetmiştik. Moody's böyle giderse Türkiye'nin kredi notu, notu artar demişti. Ve Merkez Bankası rezervleri yükselişte sekizinci haftasına girdi. yüz on beş milyar dolar sınırına girdi. iki aydaki artış on yedi milyar dolar, yüz on yedi, yüz on beş milyar altı yüz milyon dolara geldiğini söyleyelim. Bu arada tabii kur korumalıların dönüş ayı Ağustos. Ondan dolayı da yani tam da o dönüşte olması, rezervin artması önemli. Kredi derecelendirme kuruluşları Amerika'nın notunu düşürdü. Türkiye'nin notunu yükseltti. Özellikle Moody's, Türkiye'ye kötü not veren merkezlerden biri ta-, bir tanesiydi. Kredi Derecelendirme Kuruluşu ekonomi yönetimini ve Merkez Bankası'nın sadeleşme sürecini övdü. Merkez Bankası süreci iyi yönetiyor dedi. Şimdiye kadar temkinli hareket ediyor dedi ve sıkılaştırırken, kredi koşullarını sıkılaştırırken ihracatçıların finansman erişimini destekliyor dedi ve süreç böyle devam ederse not pozitife dönüp yükselebilir dedi. Bu arada bizim risk primimiz yedi yüz baz puana yükselmişti bir ara. Yarı yarıya azaldı üç yüz doksan yediye. beş yüzün altı zaten iyi ama dört yüzün altı bayağı iyi. on beş yıllık C D S dört yüz baz puanın altına indi. Yani kolay kredi bulabilirsiniz demek. Aynen kredi kart notları gibi bu. Hani böyle diyelim ki kredi kartlarınızı ödemezseniz borçlarınızı bankalar size kredi vermekte zorlanır ama zamanında öderseniz olumlu yaklaşırlar. Bunun da onun gibi olduğunu söyleyelim değerli izleyiciler.